Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin süresiz nafaka uygulamasını kaldırma kararını açıklıyorum. Peki neler değişiyor? Süresiz nafaka, evlilik süresine bağlı süreli bir sistemle değiştiriliyor. Örneğin 3 yıl evli kaldıysanız 5 yıl nafaka alacaksınız. 5-6 yıl evliyseniz 7 yıl nafaka alacaksınız. 20. Bu değişiklik, Türkiye'nin 2025-2029 yıllarını kapsayan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi'nin bir parçası. Amaç, Yargıtay içtihatları nedeniyle kanunen yer almasa da, uygulamada norm haline gelen süresiz nafaka sisteminin suistimal edilmesini önlemek. İktidardaki AK Parti, mevcut sistemin çalışabilecek durumda olan kişiler tarafından kötüye kullanıldığını savunuyor. Bu yeni düzenleme kadınların ihtiyaçlarını karşılarken kimseye haksızlık yapmadan ve bağımlılığı teşvik etmeden bir denge kurmayı amaçlıyor. Peki ya kadınlara destek? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, nafaka ödemeleri sona eren işsiz ve ekonomik olarak dezavantajlı kadınlara sosyal yardım sağlayacak. Ayrıca ihtiyaç sahibi olanları belirlemek için etki analizleri yapacaklar. Öneri meclise sunulacak ancak önümüzdeki 10. yargı paketinde yer almayacak. Kesin zamanlama henüz belli değil ancak ilerideki bir pakete dahil edilmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, aile mahkemeleri ve yargı süreçlerinde değişiklikler de dahil olmak üzere daha kapsamlı reformlar planlandığını belirtti. İşte böyle. Türkiye'nin nafaka yasalarında daha adil bir sistem oluşturmayı amaçlayan önemli bir değişiklik. Daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yasal güncelleme için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.